Balık, balık tutmaya çok gittiğim bir yer. Bugün şöyle günübirlik bir, yani artık saatimiz zaten beşi çeyrek geçiyor. Şöyle bir gezeyim, göreyim. Böyle bir yolculuk yapmak istedim. Tabii ki bu yolculuklarda yine aynı devreye gittiğim gibi sizlere bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Ara ara fırsat buldukça sizlere önemli konulara değineceğim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyor bu, bunu anlamaya çalışıyorum. Öndekine yol vereceğim diye döndü, önüme kırdı. Sonra şeridi ortaladı derken neyse biz yolumuza bakalım. Böyle ufak tefekle moralimizi bozmayalım. Bu civarda yaşayanlar biliyorlar zaten. Eflani'ye giderken bir rampa var. Benim hız videosu ve rampa testi yaptığım bir yerde. Bugün öyle bir test yapmayacağım arkadaşlar. Artık ben motoru durumunu bildiğim için yani bu testlere ihtiyaç duymuyorum. Hem sizlere de G P S konusunda da normal gösterge konusunda da anlatacaklarımı anlatmıştım. O yüzden artık yani G P S konusunda bir sıkıntı yaşamıyorum. Artık göstergenin huyunu suyunu bildiğim için bu konuda rahatım. Yanınızdan böyle otobüs, kamyon falan salladığı zaman rüzgarı çok etkiliyor. Hele ki şunu göstereyim. Şöyle arkasına geldiğimiz zaman bakın. Yani motoru acayip sallıyor. O rüzgarı kesik kesik atması çok sallıyor arkadaşlar. Yani şu an doksan kilometre hız ile gidiyorum. Otobüs tahminime göre yüzde falan gidiyor. Zaten böyle yollarda bunların ortalama hızı yani yüz on kilometre geçmemeleri lazım. Takograf metre bunların hızlarını yazdığı için. Yani şu an ben tam gaz basmıyorum. Motor aşağıya doğru, hafif aşağıya doğru akışında ilerliyor. Zaten öyle fazla motoru boğma gibi bir niyetim de yok. Olsa bile yani boğulma konusunda değil de sadece yüksek ısılara çıkabilir. Yüksek devirlerde uzun süre kaldığı için öyle sizlere tercüme edeyim ama öyle boğulma şişme gibi bir durum yaşamadım. Yani çok şükür, Allah'a şükürler olsun. Bu katalizör iptalini yine bu videoda sizlere hatırlatıyorum. İptal edin arkadaşlar. Ondan sonra güzel bir hava ayarı yapın. Motorun tadını çıkarın.
Şimdi çoğu arkadaşımız T K sıfır üçü sıfır alma yolunda veyahut da ikinci el alma yolunda. Bu konuda sorulanlardan bir tanesi de T K sıfır üç alacağım zaman nelere dikkat etmeliyim ikinci el olarak ve de T K sıfır üçü bayiden aldığım zaman ne gibi değişiklikler yapmam gerekiyor? Arkadaşlar bunların hepsi kanalda ikinci el motosiklet alırken nelere dikkat etmeliyiz konusunda bu videolar mevcut. Ve de sıfır motosiklet aldığımız zaman bizim ne yapmamız gerekiyor? İşte karbüratör bilmem ne. Ben bunların hepsini T K sıfır üçe yaptığım masraflar olarak videoyu paylaştım. Bu video kanalda mevcut. Bunları detaylı olarak izleyebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Yani bunların hepsi kanalda mevcut. Yine de yol esnasında şöyle bir sakin yollarda trafik biraz daha sakinleştiğinde sizlere detaylı olarak anlatayım. T K sıfır üçü eğer sıfır alacaksınız arkadaşlar, zaten bayi size yüz yirmi beş C C olarak motorunuzu veriyor. Verdiği zaman yapmanız, hatta bakmanız gereken ilk önce sıfır motoru çıkarmadan önce motorun etrafını bir dolaşın. Yani öyle boş boş dolaşmayın tabii ki de. Bu karbüratör sabitleme somunları veyahut da motorun etrafında görebileceğiniz civataları kontrol etme. Hemen benzininizi koyup gitmeyin. Bayiden çıkmayın. Gözle görülebilecek olan çatlak, çizik, bunlara dikkat edin. Nasıl olsa motorun bayiden aldım, sıfır aldım. Abi sıfır alsam bile, yani adam bayiden sıfır araba alıp bilmem kaç milyon verip eksper yaptırdığı zaman ne gibi sonuçlar çıkabiliyor. Orası boya, burası boya. Yani bunlar motorda adam iki fıs sprey boya sıkar geçer. Belki anlayamazsın. Güzel bir temizler. Anlayamazsın ama siz siz olun, yine de etrafını şöyle bir gezin dolaşın. Tekerlerin havalarına bakın. Civatalarını, somunlarını kontrol edin. Bunları yaptık. Motoru aldık. yüz yirmi beş C C'ye çıkmış. Her zaman söylediğim olay, motorunuzun Rodajı bitinceye kadar hiçbir işlem yapmayın. Hiçbir işlem derken, yani rodaj videosu yine kanalda mevcut. Orada hepsini söyledim. Rodaj esnasında motorda bir sıkıntı, mekanik bir sıkıntı olursa siz hak talep edersiniz. Ama yapmış olduğunuz değişiklikler varsa siz hiçbir hak talep edemezsiniz. Kullanıcı hatası diye size bindirebilirler. Bu da aklınızda bulunsun. Onun dışında aldığınız dişlilerine baktınız. Dişli örnek vereyim. Benim aldığımda kaçtı? on üçe elli idi. Yanlış hatırlamıyorsam on iki elli mi on üç elli mi neydi? kırk iki yaptırdım. Ee, daha sonra arkayı kırk iki, önü on altıdan on beşe düşürdük sonradan biz. Bunlara da baktıktan sonra bu rodaj aşamasında rodajınız bitinceye kadar bence hiçbir işlem yapmayın. Rodajınız bitti. Motorunuz bin beş yüz kilometre civarına geldi. Bu arada ilk bakımlarını serviste yaptırmaya çalışın. Hatta yaptırın. Servis dışı işlem olursa kabul etmeyebilirler. O yüzden söylüyorum. Bunları yaptırdınız. Tamam, güzel. Motorda bir sıkıntı çıkmadı. Ne yapabilirim? Dişli değişikliği yapabilirsiniz arkadaşlar. Dişliyi değiştirin derim. Daha sonra karbüratör. P Z yirmi yedi karbüratör. P Z yani yirmi altı takılıyor. yüz yirmi beş C C çıkarıldığı zaman siz P Z yirmi yedi taktırabilirsiniz. Motorda patırdamalar, kendini sıkıp bırakmalar durumu ortadan kalkabiliyor. Bunu bana şu şekilde soru gelmişti. Abi biz katalizörü iptal etsek bu sorunlar ortadan kalkar mı? Şimdi ben iki bin sekiz yüz kilometrede katalizörü çıkardım fakat katalizör benim tıkanmanın üzerine gelmiş. Katalizörü iptal ettirdim. Tamam. Motorda P Z yirmi yedi takılıydı. O da güzel. Yani bin beş yüz kilometrede de katalizörün tıkanacağını düşünmüyorum. Zaten ben bu sıkıntıları da iki bin beş yüz civarında yaşamaya başlamıştım. Yani bu olayların yüzde doksan sebebi karbüratör. Kendini tutma, bırakma. Ondan sonra motorunuzda işte aksesuar olarak yapabileceğiniz değişiklikler, elcik, siperlik, çanta demiri, çanta, bunları yapabilirsiniz. Ama ekipmanlarınızı eksik etmeyin. Ekipmanlarınızı alın, ekipmanlarınızı takın. Ondan sonra arkadaşlar yola çıkın. Ve de lastiklerinizi değiştirin. Yani aksesuardan ziyade lastiklerinizi değiştirin. E dersiniz ki abi gerçekten motorda bir fren varmış ya, ben bunu hissettim. Motor ıslak zeminde bana biraz daha güven veriyor. yüzde yüz bunu diyeceksiniz. Bunu dedikten sonra da zaten Ee, anlayacaksınız yani bu ne demek istediğimi. Aksesuar olarak da yani sırasıyla ben kendimce bahsedersem turcama. Rüzgarı sizin için keser. İşinizi görmek için çanta. Çanta demiri. Daha sonra koruma demiri. Bu koruma demiri hayat kurtarıyor arkadaşlar. Onun dışında yani hep böyle aklıma geldikçe bahsetmeye çalışıyorum. Yani jant şeridi olabilir, elcikler olabilir. Artık size kalmış, bütçenize kalmış durumlar bunlar. Daha sonrasında da baktığım zaman yani sıfır alındıktan sonra artık bakımlarınızı bin beş yüz iki bin arası yapabilirsiniz. Bunları aksetmeyin. Bunları boş vermeyin. Motorun bakımlarını yapın. İkinci elde de arkadaşlar, ikinci el alacak olan arkadaşlara da şöyle biraz boğazım kurudu. Anlatırken laf da var ağzımın ucunda da fazla nefes alıp verirken boğazım kurudu, kusura bakmayın. Biraz yol kat edelim. İkinci el motosiklet T K sıfır üç alacak olan arkadaşlara da önerilerimi bir yolda tekrar sizlere anlatayım. Şimdi ikinci el motosiklet alacak olan arkadaşlara da T K sıfır üç öncelikle yani kilometre ile motorun duruşuna bir bakın. Farz edin ki motor on bin kilometrede. on bin kilometrede bir motorun yani yıpranmaları olabilir. beş bin kilometredeki motorun yıpranmaları on bin kilometreye bakarak biraz daha yarı yarıya olabilir. Göstergedeki kilometre ile motorun duruşu birbirine tutuyor mu? Bir. İkincisi, motorun etrafında bir bakın, tekerleklerine bakın, değişmiş mi? Karbüratörüne bakın, değişmiş mi? Dişlerini sorun, oranları kaç? Ve de motorun bakımları kaç binde yapılmış? Serviste mi yapılmış? Yoksa özel serviste mi yapılmış? Yapıldıysa bile ellerine bir fatura var mıymış? Çünkü bu fatura olayı biliyorsunuz, bir işlem yapıldığına dair sizlere bilgi vermek amaçlı veriliyor. Ve de motorun takarken şöyle uzun süre aynı yerde durmuş mu? Bir bloğunda kaçak var mı?
Hı.
Yağ kaçağı var mı mesela motorda? Böyle bir sıkıntısı var mı? Duruşuna bakın, düşmesine bakın, deposunda, elciklerinde, el komşu tuttuğumuz yerlerde, gaz kolunun orada, yani bir sıkıntı var mı? Oturduğunuz zaman motorda gidonunda bir yamukluk var mı? Şu amortisör dediğimiz yerlerde, maşalarda bir sıkıntı var mı? Ön teker ile arka tekeri şöyle motoru çift ayağa kaldırdığınız zaman hizaları bir mi? Yani düşme kalkma durumunu sizlere öğrensin, baksın diye bunları hatırlatıyorum. Yani şöyle de olabilir, adam komple sıfırdan toplamıştır. Hiç belli olmaz, olabilir. Ama yani bunu da günümüz şartlarında da yapan olmaz. Onu da söyleyeyim. Onun dışında kenarında köşesinde ezi çiziği var mı? Bakarsınız. Yani fiyat konusunda da arkadaşlar artık hem satıcı hem alıcı ile ikinizin arasında olabileceği, anlaşabileceği bir fiyat. Olursa ticaretiniz gerçekleşir. Motoru aldıktan sonra da ne olur ne olmaz arkadaşlar, siz bir yağını değiştirin. Zaten kullanırken anlayacaksınız yani motorda bir sıkıntı var veya da yok. Bunları size zaman ve süreç gösterecek. Onun için siz de T K sıfır üç alın veyahut da başka motor alın. Yani ben genellikle bu karbüratör olaylarını sizlere dile getiriyorum. Hani P Z yirmi altı, P Z yirmi yedi. Yani onun dışında da sizler rahatlıkla bir motorun başına gittiğiniz zaman, hele ki bir motor kullanıcısıysanız rahatlıkla anlayabilirsiniz bazı şeyleri. Ama hiç motor kullanmadınız, ilk motorunuz olacak. Yani tavsiyem de bir bilen birisiyle gidin, bir motor kullanıcısı ile gidin. Maksadınız fiyat düşürmek olmasın. Maksadınız motorunun ederi olacak bir fiyat olsun. Yani yarın bir gün siz şu an alıcı konumda olabilirsiniz. Yarın da satıcı konumuna düşersiniz. Satıcı olduğunuz zaman da yani ölücüler çok var piyasada. Bunların önünü almak için diyorum. Sizler de böyle bir konumda olmayın. Her şeyin bir eder fiyatı vardır. Hani adam acildir, satabilir. Acil fiyattan dolayı hesaplı olabilir. Bunlar ayrı mevzular. Yani aynı konuma siz de düşebilirsiniz. Hem alıcı olabilirsiniz, hem satıcı olabilirsiniz. Her malın bir alıcısı vardır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Yarı Devrek'ten gelirken yolda bir anda video duruyor. Orada ben sonunda mesela bir her zaman söylerim, tekeriniz taş değmesin, hepiniz Allah'a emanet olun falan diye söylerim. Kart doldu uyarısı vermiş. Ama fakat D J I Osmo Action dörtte de ben çekim aralığını bir saat olarak ayarlamışım. Bir saat olarak değil de mesela yirmi dakika olarak ayarladığınız zaman veyahut da on dakika ayarladığınız zaman size on dakikalık falanına kadar devam ettirebiliyor. Ondan sonra uyarı verebiliyor. Yani bu yüzden çekim orada yarım kalmış. Onun da bilgisini vereyim. Yani D J I'ye yeni geçtiğim için inceliklerini yeni öğreniyorum ben de. O yüzden öyle o videonun sonu orada kaldı. Yani kasıtlı bir şey değil arkadaşlar. Hemen Eflani'nin girişinde de şu tabela güzel olmuş yani. Şu an ben çıplak gözle güzel görüyorum da siz kamerada tam belli oluyor mu? Şöyle bir göstereyim. Bir başkadır benim memleketim Eflani. Yani güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, Eflani karşımıza gözüktü. Gördüğünüz yer Eflani. Küçük bir şehir. Küçük bir ilçe. Kendi halinde. Durdum ama yani yaklaşık benim sekiz sene, yani sekizinci sınıfa kadar, doğumumdan sekiz sene, sekizinci sınıfa kadar, yani ortalama kaç yaşında oluyoruz? on iki on üç yaş. Yani on iki on üç senemin geçtiği bir şehir, memleket. Bu bilgiyi de sizlere vereyim. Yani soranlar oluyor ya nerelisin diye. Aslen Eflani'li değilim ama doğumu büyüme Eflani'liyim. Aslen de Devrekliyim arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlere vereyim. Hemen şurada da Eflani yazan yerde de bir hatıra fotoğrafı, dörtlümüzü yakalım. Motorla bir hatıra fotoğrafı alalım. Yolculuğumuz güzel geçti arkadaşlar. Sıkıntısız güzel bir yolculuk oldu. Hem güzel bilgileri tekrar etmiş olduk hatırlatmak babında, hem de yolculuğumuz devam etti. Videoyu izlediniz. Hepinize teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bana destek amaçlı ve bu videolardan da haberdar olmak için abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Tekeriniz taş değmesin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.